Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatımızın sessiz ama etkili bir parçasından, monotonluktan bahsedeceğiz. Hani bazı günler vardır, sabah kalkarsın, ne yapacağını biliyorsundur. Her şey tıkır tıkır ilerler. Güzel ama bir o kadar da tanıdık. Bir süre sonra bu tanıdıklık, sıradanlığa, hatta sıkıcılığa dönüşebilir. Ama durun, monotonluk hep kötü bir şey mi? Belki de hayatımızda bir düzen, bir denge olduğu için o kadar da kötü değildir. Bu videoda, monotonluğun hem iyi hem de kötü yönlerine değineceğiz ve monotonluk bizi kısıtlamaya başladığında neler yapabileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Monotonluk, en basit tanımıyla, tek düzeliktir. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapmak. Rutinler, günlük hayatın otomatikleşmiş halleri. Her gün aynı saatte kalkmak, aynı kahvaltıyı yapmak, işe aynı şekilde gitmek. Bir noktadan sonra beden hareket eder ama zihin boşlukta kalır. Ama şunu unutmayalım, monotonluk her zaman düşman değil. Hatta birçok noktada hayatımızı kolaylaştıran bir dost. Mesela düzenli bir uyku rutini, aynı saatte yemek yemek ya da egzersiz alışkanlığı geliştirmek. Bunlar da bir tür monotonluk ama sağlığımız ve psikolojimiz için çok faydalı. Beynimiz belirsizlikten hoşlanmaz, o yüzden belli rutinler güven hissi yaratır. Öte yandan monotonluk, kontrolü ele geçirirse işler değişir. Artık aynı rutini huzur değil, sıkışmışlık duygusuyla yapıyorsak, işte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Hayatın renkleri solmaya, zaman hızla geçmeye başlar ama hiçbir şey değişmiyormuş gibi hissederiz. Yani monotonluk bir denge işidir. Ne çok fazla, ne de hiç olmamalı. Peki, bu dengeyi nasıl kuracağız? Yani hem düzenli bir hayatımız olsun, hem de sıkılmayalım. İşte bu noktada bazı küçük ama etkili dokunuşlar hayatı çok farklılaştırabilir. İşte monotonluktan çıkmak, ya da daha doğrusu, monotonluğu yönetmek için yedi öneri, bir rutini mikroskop altına alın. Her gün yaptığınız şeylere bir adım geri çekilerek bakın. Hangi alışkanlıklar sizi besliyor, hangileri artık sadece alışkanlık olduğu için var? İki küçük değişiklikler büyük fark yaratır. Her gün aynı kahveyi mi içiyorsunuz? Değiştirin. Aynı müzikle mi uyanıyorsunuz? Yeni bir alarm sesiyle başlayın güne. Ufak yenilikler beynin yenilik merkezini uyarır. üç Öğrenmeye açık olun. Yeni bir hobi edinmek, sizi zorlayan ama eğlendiren bir şey öğrenmek, zihninizi canlandırır. Bir şey öğrenirken zaman yavaşlar ve yaşam hissi geri gelir. dört Konfor alanınızı genişletin. Her zaman aynı yerlerde takılmak yerine, hiç gitmediğiniz bir kafeye gidin, hiç konuşmadığınız biriyle konuşun. Konfor alanı genişledikçe hayat da genişler. beş Günlük tutun veya düşüncelerinizi kaydedin. Monotonluğun farkında olmak bile bir fark yaratır. Her gün kendinize şu soruyu sorun, bugün beni gerçekten ne mutlu etti? altı Dijital monotonluktan kaçının. Sosyal medya bile bir süre sonra, monoton dikkat dağınıklığına dönüşebilir.
Aynı içerikler, aynı yüzler, aynı gündem. Dijital detoks, zihninizi sıfırlayabilir. yedi Bazen de sadece kabul edin, monotonluk bazen iyidir. Her zaman heyecan aramak da bir tuzaktır. Bazı dönemlerde huzurlu bir düzen, en iyi şey olabilir. Yani kendinizi sürekli değiştirme baskısı altına almayın. Sadece farkında olun. Monotonluk aslında hayatın nötr modudur. Ne zirvedir ne de dip. Önemli olan, bu nötrlüğün sizi yutmasına izin vermemek. Hayat bir müzik gibidir, her zaman yüksek tempoda gitmez. Bazen durur, yavaşlar, tekrar başlar. Ve o durgun anlarda kendimizi tanırız, düşünürüz, yön değiştiririz. Bugün burada anlattıklarım, monotonluktan kaçmak değil, onunla nasıl dans edileceğini öğrenmekti. Çünkü hayatı sadece coşkulu anlar değil, sıradan ama anlamlı anlar da değerli kılar. Eğer siz de zaman zaman sıkışmış hissediyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Ve bu durumu değiştirmek için illa her şeyi baştan yazmanıza gerek yok. Küçük değişiklikler, büyük dönüşümlerin kapısını aralayabilir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.